Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlere bu sunuda enflasyonla mücadele programı nedir sorusu altında bilgiler vereceğim. Enflasyonla mücadele programı nedir sorusuna gelmeden önce enflasyon nedir sorusuna bakmamız gerekiyor ve burada kısaca bir enflasyon tanımı yapabiliriz. Toplam talebin toplam arzı aşması sonucu fiyatlar genel seviyesinde görülen sürekli artışlardır enflasyon. Burada dikkat etmemiz gereken iki tane konu var. Birincisi ele alınacak olan fiyatlar genel düzeyidir. Yani tek tek fiyat artışları enflasyon olarak tanımlanamaz. İkincisi ise fiyatlar genel düzeyinin sürekli bir artış içerisinde olması gerekir. Yani bir veya birkaç malın fiyatının sürekli artış göstermesi ya da bütün malların bir defa artış göstermesini biz yine enflasyon olarak tanımlayamayız. Devlet açısından enflasyona bakacak olursak, devletin gelir kaynaklarının devletin gider kaynaklarını karşılayamaması, kamunun vergi ve diğer gelirlerinin yetersiz kalması, finansman dengesinin bozulması, bütçe açıklarının ve buna bağlı olarak borçlanmanın artması şeklinde kendini gösterebiliyor. Enflasyon aynı zamanda parasal bir kavram olarak da ele alınabiliyor. Bir ülkenin enflasyon oranı ne zaman büyük boyutlara ulaşırsa bu ülkedeki para arzı büyüme oranı da büyük boyutlara ulaşabiliyor. Piyasaların en önemli ekonomik göstergelerinden biri de enflasyon değerleridir. Uzun yıllar boyunca enflasyonla iç içe yaşamış ve hala yaşayan ülkemiz için de bu gösterge çok önemlidir. Ee, enflasyonu TÜİK düzenli aralıklarla resmi olarak açıklamaktadır. Ülkemizde enflasyonu etkileyen faktörlere baktığımızda bunların başında döviz kuru hareketleri ve gıda fiyatları geliyor. Bunların yanı sıra kamudaki fiyat ve vergi düzenlemeleri, talep yönlü faktörler, ücretler ve rekabet koşulları ve kötüleşen beklentiler de enflasyonu etkiliyor. Enflasyonla mücadele programları, bunlara anti-enflasyon programlar da denilebiliyor. Dünyada birçok ülkede bu programlar uygulanıyor. Başarılı oluyor, başarısız oluyor. Bunlar çok uzun yıllar süren programlar. Bu programların altında, içinde birçok politika uygulanabiliyor. İşte faiz politikası, sıkı para politikası, sıkı maliye politikası. Aslında bunlarla, bu politikayla, bu programla amaç bozulan, yani enflasyonla yıpranmış ülkeyi, ekonomiyi yeniden reforme etmek diyebiliriz. Merkez Bankası enflasyonla mücadele için sıkı para politikası uyguluyor aslında. Ama tabii ki de bunun yanında sıkı maliye politikasını da uygulaması gerekiyor. Çünkü enflasyonu düşürmek için maliye ve para politikaları birbirleriyle uyumlu olmak zorunda. Ve yine enflasyonla mücadelede başarının en zorunlu koşullarından biri ise uyumlu ekonomik politikalardır. Yani sıkı para politikasının yanında sıkı maliye politikasının da uygulanması gerekir.
Peki ne bu sıkı para politikası ve sıkı maliye politikası? Sıkı para politikası dediğimiz şey aslında faiz politikası da diyebiliriz buna. Burada faizler o kadar yüksek ki e, talebimizi düşürüyor. Yani mesela ben bir şey alacağım, işte mobilya alacağım, eşya alacağım. Bunları taksitle alıyorum ve faizler o kadar yüksek ki ben bunları almaktan vazgeçiyorum. Benim tüketim ve yatırım harcamalarım düşüyor, tasarruflarım artıyor bu zaman. E benim e, talebim düşüp arzım sabit kalıyor ve otomatik olarak bu durumda da fiyatlar genel düzeyde düşmüş oluyor. E, enflasyon beklentileri de düşüyor. Bununla birlikte de Türk lirası değer kazanıyor ve ithal girdi fiyatları da düşüyor. Peki sıkı maliye politikasına baktığımızda ise sıkı maliye politikasında da vergiler arttırılıyor, kamu harcamaları azaltılıyor. Ya da her ikisi birlikte yapılıyor. Hem vergiler arttırılıyor hem de kamu harcamaları azaltılıyor. Böylelikle sıkı maliye politikası uygulanmış oluyor. Enflasyonla mücadele neden önemlidir sorusuna gelecek olursak, her şeyden önce enflasyon toplumsal refah kaybına yol açıyor. Bunun yanı sıra da uzun dönemli büyüme, yatırımlar, finansman maliyetleri, finansman erişimi, gelir dağılımı gibi birçok değişkeni olumsuz bir şekilde etkiliyor. Bu yüzden enflasyonla mücadelede başarılı olmak ülkemiz için, bizim için önemli bir konu. Peki enflasyonla mücadele programlarında başarılı olmak için ne yapmamız gerekiyor? Her şeyden önce en önemlisi enflasyonla mücadelenin benimsenmesi ve toplumsal mutabakat sağlanması gerekiyor. Yani orada o ülkede yaşayan insanların ülkede bir enflasyon olduğunu bilip buna göre hareket etmesi gerekiyor. İkincisi ise enflasyondaki ataletin kırılması gerekiyor. Yani enflasyondaki işsizliğin, işsiz kalmanın kırılması gerekiyor. Üçüncüsü ise gerçekçi bir enflasyon hedefiyle fiyat istikrarını sağlayacak çok yıllı bir strateji programı oluşturulması gerekiyor. Zaten enflasyonla mücadele programları e, öyle üç aylık, dört aylık, beş aylık programlar değillerdir. beş on yıla yayılabilecek bir programdır. beş on yıl sonunda bize sonuç verebilecek programlardır. Dördüncüsü ise enflasyonun kur hareketlerine duyarlılığının azaltılması gerekiyor. Beşinci olarak ise fi-, kamu fiyatları ve vergilerin enflasyonla mücadelede destek olması gerekiyor. Son olarak ise gıda fiyatlarının kontrol altına alınması gerekiyor. Ee, burada da fiyat kontrolleri sistemi diye bir sistem var. Bu ilk defa Venezuela'da yapılmış. Zorunlu fiyat kontrolleri diye. Bizim ülkemizde de Ecevit döneminde fiyat kontrol komisyonları varmış. Ama bunda pek başarılı olunamamış. Ee, kıtlığa, sıraya neden olmuş bunlar. Ülkemizde uygulanan enflasyonla mücadele programlarına baktığımızda iki bin on sekiz yılında enflasyonla topyekün mücadele adı altında o dönemin Hazine ve Maliye Bakanı olan Berat Albayrak bir program yayınlamıştı.
E, bu programın kapsamında içeriğinde şunlar vardı. E, mücadeleye katılacak firmalara asgari yüzde on indirim uygulayacağını söylemişti. Yıl sonuna kadar elektriğe, doğalgaza zam yapmayacağını, işletmelere destek vereceğini, bankalar kredi faizlerinde yüzde on indirim yapacağını ve en önemlisi fırsatçılık ve stokçulukla mücadele edeceğini duyurmuştu. Aslında bu e, programın, yani enflasyonla topyekün mücadele programının asıl amacı girdi maliyetlerini düşürmek, fiyatlarda oluşan hareketliliği biraz durdurmak ve bu hareketlilik sonucunda firmaları zarara sokmamaya çalışmayı ve işsizliği, işsizliği de biraz azaltmayı amaçladığını söyleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.